İnegöl Belediyesi'nin Akhisar Mahallesi'nde hayata geçirdiği Naim Süleymanoğlu semt sahası düzenlenen coşkulu törenle hizmete girdi. Güneş enerji panelleriyle donatılan ve kendi enerjisini üretme özelliğine sahip olan park Bursa bölgesinde de bir ilk olma özelliğini taşıyor. Açılış törenine Devlet Eski Bakanı ve Adalet ve Kalkınma Partisi Bursa Milletvekili Hakan Çavuşoğlu, Adalet Partisi Bursa İl Başkanı Davut Gürkan, Adalet ve Kalkınma Partisi Bursa Milletvekili Vildan Yılmaz Güler, İnegöl Kaymakamı Eren Aslan, Belediye Başkanı Alper Taban, siyasi parti temsilcileri, STK temsilcileri ve mahalle sakinleri katıldı.
Parayı bulamadılar.
Akhisar Mahalle Muhtarı Oktay Garip mahallemize böyle bir güzel hizmet kazandırdığı için belediye başkanımıza teşekkür ediyorum dedi. Belediye Başkanı Alper Taban ise pek çok özelliğinden dolayı kıymetli bir park hizmeti açtıklarını belirterek şunu söyledi.
Milli sporcumuz ve gerçekten dünya şampiyonluklarıyla kırdığı rekorlarla Türkiye'ye namzet olmuş, örnek olmuş, gençlerin, yetişkinlerin önünde örnek olmuş Naim Süleymanoğlu isminin verilmesinden hepimiz inanılmaz onur olduk. Ben meclisteki tüm arkadaşlarıma, tüm partilerimizi temsilen meclis üyelerimize her birine yürekten teşekkür ediyorum. Şek şüphesiz herkes oy birliğiyle buna destek verdiler. Bu alan içerisinde bir yenilik olarak şunu ifade edebiliriz. Kendi enerjisini sağlayacak olan bir yapıda bir tesis kurduk burada. Bu konunun ben önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü yenilenebilir enerji kaynaklarını artık ülkemiz son dönemde çok hızlı bir şekilde kullanmaya, hayata geçirmeye başladı. Bunlardan bir tanesi de güneş enerjisi. Parkımızın içerisinde 15 adet 400 wattlık güneş paneliyle donattık. Burada ne elde etmiş olacağız? Çok kısa. Kendi elektriğini kendi üretmiş olacak. Karbon salınımı noktasında buna destek sağlamış olacak. Elektrik tüketimindeki tasarruf sağlanmış olacak. Örnek parklardan bir tanesi olacak bu özelliğiyle bundan dolayı.
Devlet Eski Bakanı Hakan Çavuşoğlu da açılışta kalabalık davetlilere hitaben bir konuşma yaptı.
Bugün burada çok güzel bir tesisin açılışını gerçekleştirmenin mutluluğunu hep birlikte yaşıyoruz. Hayırlı olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Çocuklarımıza, gençlerimize, onların anne babalarına burada huzurlu ve mutlu geçirecekleri saat dilimleriyle inşallah yaşamın konforuna biraz daha konfor katmış olacaklar.
Konuşmaların ardından parkın açılışı gerçekleştirildi.